Bir Türkiye gerçeği, ne yazık ki o kadar çok kadın ölüyor ki ülkemizde. Şimdi Eda Nur Kaplan'dan bahsedeceğim sizlere. Bilmiyorum hatırlayanlarınız var mı? Mutlaka vardır. Eda Nur polise gidip cinsel saldırıya uğradığını söylemiş. Şüpheliler serbest kalınca da on beşinci kattan atlayıp hayatına son vermişti. İşte genç kızın ölümüyle ilgili o dava sonuçlandı.
İki isimden şikayetçi oldu, bir hafta sonra canına kıydı. Eda Nur Kaplan'a cinsel saldırı davasında tutuklu sanık kalmadı. Ankara'da yaşayan Eda Nur Kaplan ablasıyla eğlenmeye çıktığı akşam yanlarında iki erkek vardı. O gece cinsel saldırıya uğradığını öne süren genç kız polise gidip Yusuf Güzelyurt ve Mehmet Ardıçoğlu'ndan şikayetçi oldu. İki şüpheli gözaltına alındıktan sonra serbest kaldı. Haberin ardından yedi Ağustos'ta ablası Güler Kaplan'ın erkek arkadaşının Çankaya'da on beşinci kattaki evinin balkonundan atlayarak yaşamına son verdi. Genç kızın ölümüyle ilgili başlatılan soruşturma kapsamında intiharından önce şikayette bulunduğu Yusuf Güzelyurt ve Mehmet Ardıçoğlu tutuklandı. Eda Nur'un ölümünden yaklaşık dokuz ay sonra dava karara bağlandı. Mahkeme heyeti her iki sanığı da suçsuz bularak beraatlarına hükmetti.
Allah'ından.